Başlayacağım. Zaten anlaşılması çok kolay bir konu çünkü parayı günlük hayatımızda sıkça kullanıyoruz ve sizler de biliyorsunuz. TL ve en büyük kağıt paramız 200 TL. Çocuklar, hayır. Çocuklar unutmayın. 1 liramız bizim 100 kuruşa eşitti. Yani şurada şimdi kapağı bıraktığımda şu şekilde onun içindeki bu ağırlığı ben dokunduğumda hissedebiliyorum. Aslında Hacı Yatmaz denilen oyuncağımızın taban kısmını şu an halletmiş olduk. Şimdi gelelim gövdesine.
Hemen yapmaya başlayalım. Önce
Deneyimi sizin için göstermek için nasıl yapıldığını ve arkadaşlarıma da güzel örnek olmasını istiyorum. İlk sütümüzü şu bardağımıza döküyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün fasulye yetiştireceğiz. İlk önce bir pamuk alıyoruz.
Yumurtayı yaptım, çıkartıyorum.
Şu an ne kadar saat oldu Efe'cim?
24 saat.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte lastik yumurta deneyimizi yapacağız.
Aa, bak, sanki gerçekten dışını göster Mina. Gerçekten patlamış bir top gibi olmuş. Hani lastik toplar dışarıda oynadığımızda patladığında böyle değişik bir hal alır ya.
Yumurtanın sarısı bu da. Bugün lastik yumurta deneyi yapacağız. Part 1. Şimdi öncelikle bu yumurtamızı çıkartalım.
Ve bu arada sizi çok özledim. Biraz karabiber koyuyoruz. Bu kadar.
Arkadaşlar şimdi 24 saat geçti. Şimdi size deneyimi göstereyim.
Lastik yumurta deneyini çıkardım sirkeden ve yıkayıp öyle kullanmak istedim. Ve sonuç
Arkadaşlar, benim adım Pablo. Bugün yapıyor bir tane volkan. Su.
Oksijenli su.
Su, oksijenli su.